Transfer sezonu tamamlandı. Sivasspor on futbolcu transfer etti.
Evet.
Peki sizce bu transferler doğru mu oldu? Tra- e, bu transfer dönemini Sivasspor doğru ve başarılı bir şekilde tamamladı mı?
Evet, on beş Eylül itibariyle Türkiye'de transfer, yaz transfer dönemi tamamlandı. Uzun bir süreydi, yani yetmiş seksen güne yakın bir süre transfer dönemi gerçekleşti. Gerçekleşti. Sivasspor bu transfer döneminde sizin de demin söylemiş olduğunuz gibi on tane futbolcu aldı. Baktığınızda bir kaleci aldı Erhan e, Eren Türk diye, bir Yunan stoper aldı, Abdülkadir Parmak aldı, Polonya, Romanyalı Keyvet aldı, Emrah Başsan aldı, Burak Kapacak'ı aldı, Koita'yı aldı, Manaj'ı Barrov aldı, bir de Rodriguez aldı. on transferden baktığınızda işimize veya şu anda takıma artı katan kim var derseniz bir Rodriguez vardı, sakatlandı. Emrah Başsan iyiydi, o da sakatlandı. Şu anda yapılan on transferin hiçbirinin Sivasspor Kulübü'ne katkı yaptı, katkı yaptığını söyleye, söyleyemeyiz. Bir de şöyle bir şey var. Bazı oyuncularımız sezon takımla birlikte nereden baksanız bir ayda antrenmanlara çıkıyor ama bir Yunan Yunanlı stoperi, bir Polonyalı orta saha, Roman orta sahayı, bir Abdülkadir Parmak'ı inanın sahalarda görmek istiyoruz. Yani Sivasspor'un bu oyunculara ihtiyacı var. Nedense bu oyuncular henüz form tutamadılar. Ne zaman form tutacaklar? Onu da merak ediyoruz. Transferde on futbolcu sayısı çok yüksek bir rakam. Yani Süper Lig bazında maddi anlamda bütçesi fazla yüksek olmayan bir takımın on tane transfer alması, kısmen ekibinin yarı yarısını değiştirmesi, bununla birlikte yeni bir teknik direktörle yola çıkması bana göre çok büyük bir gelişim diye düşünüyorum. Ancak şu var, teknik direktör takımın başında çalışmalarda yer alıyor. on tane futbolcu transfer yapıldı. Bu on tane futbolcu içerisinden şu an itibariyle Rodriguez ve Emrah Başsan'ı çıkarsak sekiz oyuncunun Sivasspor'a katkısı yok. Ee, yani iki tane Burak Kapacak'la Koita'yı yeni aldığımızı düşünürsek altı tane futbolcunun şu anda Sivasspor'a katkısı yok. Sivasspor'daki on futbolcunun bundan sonraki süreçte kırmızı beyaz ekibin ligde daha iyi yerlere gelmesi adına takım artılar katması gerekiyor. Eğer artılar katamazsak Sivasspor'u ligde çok ama çok uzun bir maraton bekliyor.